Ee, şimdi Cenk Hoca bana sallamış kan testi vesaire falan diye. Ee, şimdi ben orada e, reseptörün dolmuş gibi bir kelime kullanmadım. E, onu götünden uyduruyorsun. Yani üslubumu da aslında bozmak istemiyorum. Cenk Hoca'yı da aslında severim eskiden. Tanışmıyoruz ama videolarını izliyordum. Yani komik, gereksiz bir adam benim için yani. Komik. Adam komik yani. Gitmiş oraya prim yapmaya çalışıyor ama sen şunu anlamıyorsun. Şu anda sen o çocuğun canını yaktın. Çünkü mesela ben o çocuğu alacaktım. Aynı Kadir Hoca gibi tertemiz yapacaktım. Vücudunu forma sokacaktım. Bir yarışma yaptıracaktım. E, maddi manevi destek verdik ve vermeye devam edecektik. Ama sen bunları onun elinden almış oldun. Zaten benim kameraman da Kadir Hoca da biliyor. Bu en son İzmir'e gittiğimizde çektiğimiz video var. Ee, bu e, o zaman işte Kadir Hoca'ya falan söylemiştim kameramanı. Dedim ki bence dedim e, ben çünkü bir şeyler hissederim. Benim altıncı isim çok kuvvetlidir. Dedim ki bu, bu dedim bence dedim Samet'le son videomuz diye söylemiştim ki dediğimde oldu. Samet hemen beslenme yazdım gönderdim. Farmakolojik planını gönderdim. Bir antrenman yazamıyorum çünkü e, adam bana formunu atmıyor. Oğlum diyorum ki formunu at. Formunu atmıyor. Yani şimdi e, formunu atmazsan ben bunun altında bir şey ararım.